Merhaba arkadaşlar, kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Bu YouTube'a giriş videom. Bu şeyde birazcık bilgiler vereceğim. Bu videoda kendim hakkında bazı bilgiler vereceğim. Kanalımdaki hakkında kısmında zaten gerekli bilgiler yazıyordur. Oraya ekleyeceğim yani. Şu an yazmıyor ama videoyu yayınladıktan sonra hemen yazmaya başlayacağım arkadaşlar. Ve üst kısma önemli bir not yazacağım. Onu da okumayı unutmayın arkadaşlar. Yani videoyu kısa tutmak istiyorum arkadaşlar. Karakterim böyle. Adım zaten hakkında kısmında yazıyordur. Başka diyecek bir şey bulamadım arkadaşlar. Zaten videoyu kısa tutmak istiyorum. Umarım ileride büyük bir ailemiz olur. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.